Cahillik kalbi kör eder. İlim ise kalbi aydınlatır. Doğruyu yanlıştan ayırt etmemizi sağlar. Allah'ın emirlerini, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini öğrenmek, hikmetli sözleri dinlemek, kalbi yanlış inanç ve düşüncelerden arındırır. Kur'an-ı Kerim'de buyurulur: Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer Suresi 9. Ayet. İlim, karanlık bir odadaki ışık gibidir. O ışıkla neyin ne olduğunu daha net görürüz. Tıpkı bir geminin pusula ve harita olmadan okyanusta kaybolması gibi, ilimsiz bir kalp de hayatın fırtınalarında savrulur. Gündelik hayattan örnek: kitap okumaya vakit ayırmak, güvenilir hocalardan dersler dinlemek, İslami programları takip etmek, özellikle kafamızı kurcalayan konularda, örneğin kader, imtihan, kul hakkı gibi doğru bilgiye ulaşmak için çaba göstermek. Bu, kalbimizin doğru yolu bulmasına yardımcı olur ve şeytanın fısıltılarına karşı bizi daha dirençli kılar. Doğru bilgi şüpheleri giderir ve kalbi berraklaştırır.